Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni gelen desen paketini alacağız. Ama öncesinde şu bereket kasalarını sizlere bir göstereyim. Evet arkadaşlar, Zula Mobile parasıyla alınan kasalar şu an markette mevcut. Daha alabilirsiniz ama bizim asıl meselemiz... Evet arkadaşlar, bu kadar basitti be. Desen paketini aldık arkadaşlar. Karışık desen kasası. Şimdi burada istediklerim abi, A K'ye bir transform versin. Herhangi bir bıçağıma da bir desen çıksın var ya, yer yerinden oynar da oğlum F N F falan var abi, korkutmayın. Allah'ım Allah'ım, en istemediğim şeyler, inşallah bunlar gelmez bana. Birincisi o ne? Dört tane mi? Ne? Abi D S R mor maviden neden iki tane verirsin? Allah'ım ağlıyorum. Neyse. Patlatacağız abi. Bugün var ya, içimden bir ses diyor ki sana iyi bir şey çıkacak diyor. Ya arkadaşlar bir A K transform çıksın ya da A U G falan, hiç fark etmez. Patlat. A abi Makon nedir ya? Abi bizim Uzi ya. Uzi, Uzi'ye kabusu ben ne yapayım? Transform var zaten. Neyse şöyle bir bakalım. Abi transform var zaten Uzi'de. Niye verdin ki şu kabusu ya? Neyse. Şöyle bir daha bakalım abi. Patlatacağız şimdi. Oo, bunda iyi şeyler var. Oo, bundan iyi bir şey gelecek. Abi ya bu ya bu nedir ya? Abi bizi bir güldür be Zula Mobile. Ya bıktık ya, bize de bir değişiklik olsun abi. Bu nedir ya? Oo bak bu güzel. Aha bu karambiti de kullanırım.
Oy, mükemmel.
Güzeldi. Bu güzeldi. Kelebek mekatronik. Abi var ya, bugün çok şanslıyım. Tamam bak, ben bundan sonra öbür kasaları satıyorum arkadaşlar. Beleş alın abi, istemiyorum. Şaka bir yana arkadaşlar. Güzel verdi ya. Çok sevindim. Neyse arkadaşlar, biraz delirmiş olabilirim. Ne verdi? A W P horoz mu? Bir vendetta olsa iyi olurdu. A K transform. Ay çok sevindim buna. Buna çok sevindim arkadaşlar. En sevdiğim de bu oldu. Mükemmel oldu. Tabi arkadaşlar bunun ardından hemen size iyi bir gameplay çekeceğim. Şöyle hemen bir desenlerimizi takalım. Şöyle hemen A K transform taktık arkadaşlar. Çanakkale de güzel ama şimdi transform yeni arkadaşlar. Onu kullanalım. Şuna bak be, mis mis. Mükemmel arkadaşlar. Şöyle Glock on sekizimize kabusumuz var burada. Hemen onu da takalım. Oy şu görünüşe bir bakın be. Abi bu silah adam öldürür ya. Bu silah adam öldürür arkadaşlar. Mükemmel.
Şöyle aha, kelebeğimiz var. Hemen onu da takalım abi. Mekatronik çıktı. Bir kabus değil ama mekatronik de mükemmel desenlerden biridir. Yani bu da çok iyi oldu. Hemen bir de şöyle A W P'mize horoz var. Şunu da hemen takalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, mükemmel ama bir transformu tutmuyor tabii ki de. Ee, yıldırım falan da varmış aslında A W P'mizde ama transform reis candır, gerisi heyecandır. Ama biz size gameplay'de hepsini göstermek amacıyla takacağım horozu. Zaten e, başka da bir şey yok büyük ihtimalle. Gameplay'e yavaş... Aa, Mekon kabus vardı arkadaşlar, bunu unuttum. Şöyle ama transform var ya, gördüğünüz gibi ya. Transform var oyun, neden böyle yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, o zaman şöyle gameplay'imize de bir geçelim. Hop geldim arkadaşlar, hadi bakayım. Bu arada herkes tek Safranbolu girdim, hemen şöyle selam verenlere bir aleyküm selam diyelim krallara. Şu bıçağa bir bak ya, şu A K'ye bir bak ya, şu... Aa, adam var bir saniye abi, beni görme beni görme. Aha, birinci kilimiz geldi bile arkadaşlar, mükemmel oldu. Cana bak hele cana, Allah'ım ya Rabbim. Ah, mükemmel arkadaşlar, güzel güzel. Burada arkadaşlar zaten böyle oynanışa değil de böyle size silahları tanıtmaya, böyle vuruşlara falan daha da önem vereceğim. Yani o yüzden abi bu horoz da güzelmiş ya. Şuna baksanız arkadaşlar, cidden güzelmiş. Şöyle parlayıp sönmesi falan. Neyse arkadaşlar şöyle bakalım. Hmm, güzel aldık oradan. Şu tak. Abi olmadı. Bir daha gel, bir daha gel. Noskop tak. Abi tüh be. Sıkıntı yok dostlarım. Hemen şöyle doğalım inşallah bugün. Aha, do aha önümde iki kill beleş. Gel buraya, gel buraya. Abi ne biçim hasar verdim lan. Gel gel. Aa zıplıyor, dur dur. Vurma. Lan arkanda adam var. Bir saniye onu abi. Lan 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 o abi bir arkalamayın ya. Ayıptır, günahtır ya yani. Neyse arkadaşlar şöyle daha yeni ki adam vurdu herhalde yine biz. Oğlum bir ses var ama neyse, üstümüzde aynen öyle. Tak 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 tak. Oğlum ne oluyor lan? Mermiler değmiyor arkadaşlar, gördünüz zaten. Tam delirmelik pozisyon da bu. Of çok iyi. Bu A K Transform ne güzel bir silahtır be. Şu A K'ye bir bakın. A K'nin her şeyi kabus arkadaşlar. Bir kabus deseni yok ya. Bir çıksa var ya delireceğim. Abi ne ince attım lan o bombayı. Kelebeğe bak be. Lan dur bakayım. Şurada adam var. Tak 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 düştü. Bir düştü, iki mi? Yok. Tamam tamam. Tamam abartmayalım arkadaşlar. Şunu alabilir miyim Glock'la? Glock reis. Glock. Abi ya oğlum ben hep bu adamı ölmek zorunda mıyım? Neyse dostlar devam ki diyelim. Şöyle A W P'mizi de bir çekelim. Bakın şimdi A W P nasıl oynanmaz size göstereceğim. Bakın oynanmaz arkadaşlar. Tak bir. Tak iki derken ve tak üç derken evet. Arkadaşlar mükemmel. Neyse arkadaşlar sizin için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bu arada tek Aa, şu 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 şuradan geldin, öldün, çık, öldün, çık çık. Aha arkadaşlar bu arada bug oldu arkadaşlar, silah mermi değişemiyorum abi, ne oluyor? Aha, aha düzelttim, tamamdır. Gördünüz zaten, siz de isterseniz durdurup bakabilirsiniz, bug oldu. Yani şarjör değiştirme yeri yoktu bu arada, direkt ses aldığım için direkt hızlı dönme gereksinimi duydum.
Ama sonuç olarak yine öldük. Neyse devam ki ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok bizde. Hemen şöyle gel sen buraya, gel gel, tak tak tak. Abi ne oluyor lan? Abi oğlum. Hah. Abi böyle eğime bir şeyler oluyor arkadaşlar. Allah Allah. Şöyle bir bakalım. Aha sen de öldün. Çık abi, çık abi. Abi ne biçim ışınlanıyorsun, o değil de. Şöyle birazcık gidelim abi. Uzunda belki adam vardır. Şu bombayı tutmadan abi, şu bombayı da yanlış attım şunun yüzünden. Korkuttun beni ya. Bir git ya. Bir git. Neyse. Uzunda adam var. Abi arkamız geldi. Arkamız geldi. Şöyle bir sık. Oh, ah be. Olsun arkadaşlar, ben sizin için bu maç win almazsam benim adım da Emirhan değil. Hadi bakayım. Şöyle abi şu glow bir bakın ya. Mükemmel değil mi? Şu bombayı tuttun. Tuttun, çık. Bomba mı? Bomba mı? Ah be. Şuradan gelen vardı büyük ihtimal. Aa yanlış mı gördüm? Alta mı atladı? Gel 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 artık. Heh, tamamdır. Haydi bakalım şöyle bir yukarı çıkalım. Gel sen de çık bakayım oyundan. Hadi bakayım. Solda bir tane adam var. Sen de gel. Sen de ilk seni alacağım, sonra onu. Hadi bir abi. Ha tamam. Uzunda biri daha vardı ama göremedim sanki. Şöyle altta var. Evet, mükemmel ses kasıyoruz. Sen de çık abi. Abi ah, tamam. Kasap reis olduk arkadaşlar. Kasap reis. Glock on sekizde. Of abi bu Glock'a bakın ya. Kabus Glock da vallahi bir değişik oluyor arkadaşlar. Allah sizlere de nasip eder inşallah. Öldük, evet, mükemmel bir atlayış. Neyse arkadaşlar, şöyle birazcık daha A K'mizle oynayalım. Evet, şöyle devam edelim abi, devam edelim abi. Alttan gelen var sanki. Şöyle baksam. Şu, şurayı bir bombalayıp şu, şuradan bir kişi ölsün, beş lira arkadaşlar o adama. Evet, öyle bir şey olmayacağı için boşuna şey yapmayalım. Abi gördüm. Oğlum ne yapıyorsun orada ya? Kalbime iniyordu az daha. Glow da almış. Neyse abi, transform A K üstüne yoktur diyelim. Şuradan abi seni takip edeceğim. Seni takip edeceğim. Edemeyeceğim. Edemeyeceğim abi, dur. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Bu arada arkadaşlar sizler de şöyle bir like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz bakayım. Seviliyorsunuz. Şöyle uzun da var mı? Yok. Şöyle short gelen var mı? O da yok arkadaşlar. Neyse bakalım, hop. Adam var. Abi bir prefire denemesi ama maalesef adam yokmuş. Yanlış info. Şöyle baksak adam doğdu bile. Şurada hemen öl abi. Öl abi, tamamdır. Güzel. Şöyle bir gidelim. Şurada adam var. Ama yok ya, bir prefire denemesi. Abi. Sen bir sen ulan sen bir öl abi, sen bir abi, tam da bildirim gelecek zamanı buldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle bir bakalım abi. Oha geldi abi, doğdu adam şunu. Tak hadi bakayım, çok iyi. Tam kafadan aldık. Şurada yine adam vardır kesinlikle. Sen de güzel. Abi bu A K ne böyle? Kuantum A K'ye bakın be dostlar. Ne biçim değiyor mermiler. Hadi be. Ah be abi, canın altı ya. Yapma be, yapma be. Lan dörtmüş canı, ben de altı diyorum. Neyse. Bakalım şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Ben bu el birinciliği sanmam. Neyse şuna bir bıçak atabilir miyiz? Bari kelebek mekatronikle de bir şeyler yapalım değil mi? Hadi hadi bakayım, çok iyi. Sen sen abi bıçak var elimde. Bıçak var. Bıçak var. Gel abi, eğim olarak üstünsün benden. Abi bak yukarıdasın, sen beni öldürürsün abi. A- abi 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 eline sağlık abi. Senin de eline sağlık kral diyelim. Şöyle hemen devam edelim. Aha gördüm sanki, görmemişim. Pardon. Şöyle gidelim abi. Şöyle bir gidelim abi. Şöyle bir gidelim. Gelen var mı? Oo geldin. Lan aha gördüm abi, gördüm seni. Şöyle hadi bakayım. Güzel güzel güzel.
Solda çıktı. Abi bir prefire denedim ama yok. Glock Reis'le yarımızı dağıtmaya devam edelim de abi tam bildirim zamanında geliyor ya. Abi ha arkamda lan bıçak gel, bıçak gel. Abi me <laughs> adam Mevlana oldu. Allah kahretsin, adam Mevlana oldu ya. Ya bu arada da bildirim tam zamanında geliyor ya. Mükemmel bir şey, kill çıkarıyorum oradan. Tam zamanında da bildirim geliyor. Evet arkadaşlar şöyle bir, iki, üç. Ulan bir, iki, üç. Lan a- Aga vuramıyorum ki ya. Şunu şöyle abi yok abi vuramıyorum, yok yok abi A W P gitmiş bende. Aa, adam dibimizde lan. Sana bir noskop noskop abi, sen olmazsan sen ölürsün. Şak. Oy ne vurdum var ya, öf öf. Tamam abi A W P'yi zirvede bırakıyorum, sen de öl. Ama abi şimdi elimde A W P var, sen tarayarak üstüme koşuyorsun, ayıp değil mi? Neyse şöyle A K'yi alalım, sen bir düş. Şöyle devam ki diyelim abi, sen de bir gel şöyle, adam yokmuş. Sen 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 gel, sen gel abi. Abi gelin artık şöyle, beni şey yapmayın abi. Şöyle oha oha eğim nereye kaydın öyle ya. Neyse biz birinciliğimizi koruyoruz dostlar. Böyle bir şey yok. Ee, böyle bir şey var aslında işte, görüyorsunuz. Ben ne diyorum abi kendi kendime.
Salak salak konuşma be!
Neyse arkadaşlar, olur öyle şeyler diyelim. Şurada adam mı var sanki? Abi arka geldi. Ar evet mükemmel bir arkadaş. Evet şu an birinciliğimiz çalınmış durumda. O e, arkadaşımızı da ben tanıyorum arkadaşlar. YouTube'dan bir takipçimiz, o da kraldır. Şöyle gel bakayım şu. Oğlum ayakların gözüküyor ama. Şuradan gel, tamam. Yine arka geldi. Olsun abi, arkalanmaya razıyız. Hemen gel sen de. Bekliyoruz bekliyoruz. Gel abi gel. Mükemmel abi ya, her yerden arkalanıyoruz, her yerden yiyoruz mermileri. Her neyse bizde sıkıntı yok. Sıkıntı yoksa sıkıntı var. Hadi bakayım gel gel. Gel lan, ölen var ya, ölmeyeceğim var ya. Birinci olana kadar ölmeyeceğim şu an. Bir, hadi git bakayım. Bir, şöyle iki. Ulan kim çaldı? Gel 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 gel. İki, iki gel. Gel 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 gel. Üç, üç gel. Gel gel. Gelen yok mu? Gel abi gel sen de sen. Aha bitmiş lan, maç bitmiş abi. <laughs> Ne? Abi hızımızı alamayınca böyle oluyor. Her neyse dostlarım, sizin için bence güzel bir video çıktı. Like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.